Evet, şimdi yepyeni bir konuğumuz var. Protez saç uzmanı Mustafa Kemal Çiçek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Saçlar protez değil, değil mi?
Görüldüğü gibi.
Protez mi?
Evet.
Değil, değil mi?
Evet ama çok doğal
Protez saç.
Yemin ediyorum çok doğal.
duruyor ya.
Evet. 30 senedir kullanıyorum.
Aa.
Aa.
30 mu?
Türkiye'de ilk kullananlardanım. 1990 yılında saçsız kaldığım için bu yöntemi yaptırdım. Çok memnun olduğum için.
Bak o kadar doğal ki inanılmaz.
Yani hem uygulattım hem de uygulama için Türkiye'ye geldik.
Demet, bir dakika Demet şimdi canlı
Abi çok
Evet.
canlı.
havalı duruyor ama bakacağım. Sen konuş hocam.
Tabii. Tabii.
Vallahi çok hoş.
Çok güzel ya.
Evet. Alın kısmı falan doğaldır.
Yani erkeklerin
Evet ya.
Yeni yöntemde bu kadar doğal oluyor.
bu şimdi doğal saç değil mi?
Değil mi?
Doğal insan.
Abi her gün bir şey oluyor bu şey.
Evet, %100 insan saçı ama tabii ki kendi saçıma göre tasarlanmış olan model. Kişiye özel tasarım yani.
Aa.
Birazdan canlı olarak da uygulayacağız ki
Canlı canlı uygulama yapacağız bak.
Peki o ne kadar...
örneğimiz kolay olsun diye.
Mesela bana baktınız mesela yapılacak şey. Hanımlar da kullanıyor çünkü biliyorum.
Tabii ki kadınlar da.
Bazı sanatçılar şuradan itibaren kullanıyor.
Erkek tipi saç dökülmesi kadınlarımızda da var. Onlara da uygulanabiliyor.
Mesela kaç günde teslim ediyorsunuz sonra?
Şu anda tabii koronadan ötürü süre biraz kısıtlı. Yani uzun zaman alıyor ama kişiye özel yapılmasını öngörüyorum mutlaka. Çünkü uygun olan, hazır olan saçlardan yapılmasını tavsiye etmiyorum.
Hı.
Özel dikim gibi kişiye özel yapılması gerekiyor.
Aa. Çok hoş.
Tasarımını yapıyoruz. Yurt dışına gönderiyoruz.
Tam ne kadar zamanda geliyor?
Yaklaşık şu anda süreler,
Sana şuradan şöyle.
Yok canım.
yani şu an eskiden 3 aydı. Şu anda süreler evet bekliyorsunuz ama profesyonel bir sonuç meydana geliyor. Estetik ameliyatı olmak gibi aslında. Yani saçsız bir insanın doğal bir görüntüye, en doğal görünüme kavuşabilmesi için özel tasarım yapılması lazım. Bu süreç koronadan ötürü yurt dışında yapıldığından dolayı 3 aydan daha fazla sürelere taşındı ne yazık ki.
Hmm.
Birazdan da burada ben evet yapacağız.
Canlı canlı yapacak mıyız? Mesela
Kardeşim Kamil Bey uygulamayı yapacak. Şu anda beyefendi saçsız gördüğünüz gibi ona çok güzel bir çalışma yapacağız.
Ay hemen başlayalım bence. Ben daha meraklıyım bak.
hemen başlayalım mı?
Evet, başlansın bence. Bu arada biz diğer soruların cevaplarını da verelim.
Şeyi merak ediyorum. Ne kadar saç olması lazım? Hani saç ekimine gittiğin zaman işte arkadan saç alıyorlar, ekiyorlar. Mesela hiç tamamen komple kel bir insana da yapıyor musunuz bunu?
Tabii ki mutlaka dediğim gibi ölçünün çizgilerle ölçü alınması gerekiyor. O ölçülere göre, yani ne kadar açık olduğu çok önemli değil protez saçta. Cerrahi yöntem olmadığı için istediğimiz yoğunlukta istediğimiz çalışmayı yapabiliyoruz.
Peki sahtesiyle orijinalini nasıl ayırt edeceğiz?
Protez saçın sahtesiyle orijinal arasındaki tek fark, nasıl beni anlamadınız, benim saçımı protez olduğunu anlamadınız.
Protezini evet. Hı.
Sahte olan kişilerin protez saç olduğu, kullandığı belli oluyor.
Peki bunun
Yani çünkü ön tarafın çalışması özel olmaz.
Önden değil mi?
Ayrımı iyi olmaz, renk karışımı güzel olmaz.
Tutmaz.
O yüzden zaten sahte olanların kullanılması dışarıdan bakan insanlar da rahatsız ediyorlar. Yani saçınız bu sefer protez mi değil de peruk mu gibi oluyor.
Evet.
Yani takma saç görüntüsünün olmaması için profesyonel protez saç yöntemi yapılması gerekiyor. Türkiye'de de uzun yıllardır profesyonel bu şekilde protez saç uygulaması yapıyoruz.
Ama sağlığa zararlı değil, değil mi?
Hayır, kesinlikle zarar yok.
Peki denize, havuza, saunaya, spora.
Su ile ilişkisi mükemmel. İlk başlarda cildin alışma dönemi var. Bu cildin alışma döneminden sonra suya, denize, havuza, suyla ilişkisi her zaman güzel oluyor.
Ha bak şimdi mesela beyefendinin saçını hani şu yanlar falan az önce sordum ya olması lazım değil mi işte mesela?
Mutlaka tabii ki. Olmayanlarda da full cape çalışma yapılıyor. Yan taraflar da tasarlanıp yapılıyor ama Türkiye'mizde genelinde erkek tipi saç dökülmesi tas bölgesinin dökülmesiyle meydana geliyor.
Hmm.
Ve biz bu bölgeye cerrahi yöntemle istediğimiz yoğunlukta yapamadığımız için ve de ameliyattan korkanlar da var Alişan Bey.
E tabii canım.
Yani ameliyattan korkanlar,
Bir de ameliyatı gidiyorsun mesela başarılı olmayanlar da var veya işte az oluyor saç hani.
evet, yeterlilik falan, yetersizlik falan meydana geliyor.
Tabii. Bazıları istiyor ki böyle çok saçım olsun.
Evet, ama protez saçta istediğimiz yoğunlukta, istediğimiz saç sayısında yapabiliyoruz.
Peki bakımı?
Birazdan gerçekten güzel bir çalışma da ortaya çıkacak.
Bak burada canlı canlı göreceğiz.
Bakımı? Bakımı da çok önemli protez saçın.
Evet, bakımları da kuaföre gider gibi.
O nasıl oluyor?
Genelde aylık çalışmalar yapılıyor.
Hmm.
Cilt alıştıktan sonra tabii ki. Ayda bir protez saç kullanan kişiler kuaföre gider gibi bizlere geliyorlar.
Haydi
Biz kullanmış olduğu protez saçı kafasından özel solüsyonlarla çıkartıp laboratuvarda tekrar işlem görüp ondan sonra tekrar kafasına yerleştirme yöntemine protez saç bakımı diyoruz.
tekrar.
Bu vesileyle istediği kadar protez saçı kullanım süresine sahip oluyor.
Şimdi mesela buna siz fön çekebiliyorsunuz, her şey yapılıyor değil mi?
Tabii çektiğiniz zaman çıkmaz, sabit kafada.
Şu an fönlü zaten bak bakar mısın?
Sorularda var aşkım, ne yapayım? Her şeyi sormak zorundayım.
Hayır hayır onu diyorum saça bak diyorum. O fönlü ve
Tabii ki fön
Saç efsane.
çok çok doğal değil mi?
çekebiliyorsunuz.
Çok çok güzel.
Bir tane bana ondan yapsana. <laughs> Arada kullanayım ben de.
Bir şey baksana, hiç önden asla.
Çok iyi.
Benim şimdi iki tane arkadaşım var mesela.
Çok iyi.
Bir tanesinin hiç belli olmuyor. Bir tanesinin <laughs> Ankara'dakinin fena belli oluyor. Yani buradan böyle beyaz beyaz.
İşte kötü yapıldığı zaman. Evet, bizim amacımız belli olmaması, sağlıklı olması, insanları rahatsız etmemesi.
Belli olmaması zaten. Doğal durması. Aynen.
Tabii kişinin burada şahsi bakımı da çok önemli.
Bak bak şu anda, bak şu anda geldi şey protez saç.
Yani
Bak.
Aa.
Gördün mü? Etraf.
Peki alttan gelecek saçlara zararı oluyor mu?
kesinlikle olmuyor çünkü su ve hava geçiren bir altyapıya sahip. Tül bir malzemedir ve tek tek bu kafaya işlenemediği için, kişinin kendi kafasına işlenemediği için
Bak.
Tak bakayım nasıl olacak?
o suni deriye işleniyor.
Aa. Biz şu anda canlı yayında merak içindeyiz.
Dolayısıyla kafaya yerleştirildiği andan itibaren kendi derisi de görünecektir. Saçı yerleştirmek de çok kolay.
Evet. Çok.
Gelsene sen de buraya.
Evet, gelin.
Şu anda canlı canlı uygulama yapılıyor.
Burada yalnız kaldım.
Bak şimdi eski hali ve inşallah eski halini çekmişizdir.
Evet.
Bak şimdi bambaşka bir adam olacak. Bak.
Evet.
Abi saç çok önemli. Bir erkek için en önemli şey saçtır ya.
Biz öncesinde biraz çalışma yaptık.
Bak. Evet.
Çünkü uzundu saç. Burada taramak için hazır hale getiriyoruz.
Ya mesela şu an çok doğal değil ama şimdi birazdan iyice şey yapacaklar.
Evet.
Doğallaşacak bu.
Evet.
Bak gördün mü?
Şekil veriyor tabii. Aa.
Bayağı normal. Kaç yaşındasın?
Saçı olmayan bir insanın, bizim burada amacımız şu, anlatmak istediğimiz şey, saçsızlığından rahatsız olan kişilerin artık acı çekmeden, yani böyle bir yöntemle istediği gibi kullanması.
Aa. Çok iyi ya. Sen bunu çıkarma.
Ama seninki inanılmaz doğal ha.
Seninki öyle böyle değil yani.
Seninki bayağı normal
O aşmış ama
Bu alın
şey gibi.
o yani.
yapısıyla da alakalı. Beyefendinin alnı benim alnımdan daha geniş. Benim alnım daha dar olduğu için daha doğal durabiliyor.
Yok ya ama baksana, bak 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 gidişata bak bak Alişan.
Evet, öncesi sonrası ekranlarda herkes de farklı durur.
Aa. Bir de daha kesim falan da yapacağız. Ama böyle güzel oldu, böyle güzel oldu.
Hazır değil. Gördüğünüz, bakın mesela şurası çok uzun.
Aa, abi
Hiç hazır değil.
Abi perçem merçem
süper bir şey
Biz
oldu ya.
ya.
burada örnek teşhir etmek için bunu bu şekilde gösteriyoruz.
Hocam ama senin yapıştırıcın.
Tam hazırlanmış halini merkezimizde devam edeceğiz.
Bak bitimine bak.
He, şu anda sadece aynen teşhir.
Tabii ki.
Daha bunun üzerinde bir sürü bakımlar bakımlar yapılacak.
Ya temsili çalışma için daha çok o çalışması var. İnce kesim yapılacak. Mesela fileyle kesim yapılacak.
Peki mesela ben istedim ki işte yaptım, kısa istiyorum. Onun kısasını da yapıyoruz değil mi?
Bundan daha kısa da olur tabii ki. Ama yavaş yavaş kesilmesi lazım. Burası çok yavaş hareket edilebilecek bir yer değil. Yani temsili hareket etmek zorunda olduğumuz için.
Bakar mısın doğallığa?
Evet.
Oğlum çıkarma sen bunu, al git.
Aa. <laughs> Al gitti.
Çok iyi oldun. Bayağı iyi oldu yani.
Evet. İzleyicilerimize bilgi vermiş olduk bu şekilde. Yani nasıl olduğunu göstermek istedik.
Şimdi bunu taktı gitti. Nasıl bakacak bunu şimdi hepimizin şampuanları kullanılabilir mi bu saçta?
Aynı şekilde kullanabilir.
Özel bir şampuanı falan var mı?
Tabii ki hemen istediği zaman yıkamaya geçebilir. İstediği zaman tarayabilir. İstediği zaman fön çekebilir. Sadece burada çok dikkat edilmesi gereken şey şu. Alışma dönemini iyi geçirmek. Yani acele etmemek. Bazen çünkü cildimizin yağlı olması, ter bezlerinin alışması için kısa bir süreye ihtiyaç var. Bu birkaç günü de alabilir, birkaç haftayı da alabilir. Bu süreçten sonra rahat rahat taramasını yapabilir, yıkamasını yapabilir.
Bak kesiyor ne güzel.
Baba sana bakıyorum hiçbir falso yok. Bak hiç yani bazı, evet bazıları böyle belli oluyor falan. Baksana bak derisi görünüyor, şeyi görünüyor burada.
Hiç hiç ya.
Hiçbir falso yok yani.
Alın yapısıyla alakalı, gerçekten çok alakalı.
Çok iyi. Bak bir de burada şey var.
Bir de 30 senedir kullanıyorum.
Ufak bir yer var.
O kadar artık kendimde yani bana ait bir uzuv gibi yani.
Kendi onu dedin ya şimdi mesela kendi de bakımını yapabilir. Mesela buradan gitti bir işi çıktı. 20-25 gün İstanbul dışına çıktı. Senin orada bayin de yok.
Bugün gidemez. Bugün gidemez, göndermem.
Yok onu demiyorum. Yani yaptık, yaptık gideceğiz.
Ama bir hafta son, tabii bir hafta sonra gidebilir. Çünkü ilk defa yapıldığında kendisi de yapabiliyor bakımı.
Gittiği yerde nasıl bakımını yapacak?
Artık teknoloji o kadar ilerledi ki Evde kendisi de bakım yapabiliyor. Zor zamanlarında kendisi yapıyor. İstediği zamanlarda da bize gelebiliyor.
Burada mesela atıyorum ben yaptım, aldım gittim 25 gün Amerika'da veya işte
Tabii ki
Ama
uzak bir yerde işim
gidebilirsiniz
yapabilir diyor
var.
ama kendimiz, biz size bazı eğitimler veriyoruz.
işte.
Yani oraya gittiğiniz zaman şunları yapabilirsiniz. Yani şöyle hareket edebilirsiniz diye. Birkaç da kozmetiği var. Onları da kullandığınız sürece çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Bu arada yani uzun yıllardır ben ünlülere de uygulama yaptım.
Baksana ne güzel oldu çocuk. Havalı oldun.
Hı hı.
Normal nasıl televizyonun önünde nasıl görünüyorsa kendi hayatında da aynı şekilde görünüyor. Bir değişikliğe sebebiyet veren bir durum olmuyor.
Saç bir erkek için çok çok önemli.
Tabii.
Yani bunu özellikle şunu da söyleyelim.
Ya insanlar,
Hani Allah göstermesin, Allah korusun, kemoterapi gören hastalar oluyor veya işte saç kıran hastaları için de,
evet onlara da. Evet. O süreci protez saçla devam ettiren çok hastamız da var.
değil mi?
Tabii ki.
Kadınlar da var yani, sadece erkekler değil.
Evet. Ya bu yöntemimizin en güzel tarafı 60-70 yaşında bir insan protez saç yaptırdığında saç sorunlu olan bir insan 15-20 yaş atıyor.
40 yaşına iniyor.
Bu kadar. Mesela ben 50 küsur yaşındayım. Kimse benim yaşımı tahmin edemiyor. Neden?
Onu az önce sormuştum.
Çoğunluk saçla alakalı olduğu için.
Az önce sormuştum, bir daha sorayım çünkü çok cevap gelmiş, belki izleyememiş olanlar vardır. Bu saçı yaptık, saunaya, hamama, denize, havuza rahat rahat girebiliyoruz.
Girebiliyor. Evet. Cildin alışma sürecinden sonra rahat rahat girebiliyor. 30 yıldır kullanan birçok insan var benim gibi. O yüzden protez saçın kullanımı öğrendikçe, kendinde alıştırdıkça güzelleşiyor.
Sizinki efsane canım.
İlk başlarda bakın daha çok yeni, buna daha dokunulması gerekiyor. Yani kullanacak kişinin de eğitilmesi gerekiyor.
Şimdi şöyle,
İşlem, boya falan her şey oluyor mu? Röfle falan bir şey oldu, röfle.
onu çıkarttıktan sonra herhalde yapıyorlar.
Şimdi kullandığı süreçte %100 insan saçı olduğu için güneşten, doğal ortamdan dolayı renk açılması meydana geliyor.
Hı hı.
Bunu bakımlarda tekrardan renklendirilebiliyor.
Hmm.
Ama kadınlarımızda istenildiği zaman röfle yapılması, istenildiği zaman boyanması çok sık olmuyor ama senede bir defa yaptırabilir. Yani renk değişimi.
Olabilir.
Ama o da kullandığı saçın rengine uygun olması lazım.
Ama bakımla mesela bir tane bu protezi kullanabiliyor değil mi birkaç sene?
Tabii ki ama tabii ki yedekli kullananlar da var. Sadece
Ha evet, çünkü arkadaşlarım benim değiştiriyor çünkü şeyleri.
tabii.
Bazıları sormuş, abdest aldığı zaman abdest oldu. <laughs> Yani tabii ki oluyor çünkü hava var.
Tabii su ve hava geçirdiği için.
Su ve hava. Zaten su ve hava geçirmezse zaten kafa şey olur, yara olur yani.
Tabii. Burada sağlık açısından bir problem olmadığı 30 yıldır kanıtlanmış bir yöntem.
Sakın çıkarma ha. Nasıl hissediyorsun kendine? Ha, vallahi havalı oldun ha.
Şimdi peki bunun jölesi mölesi var mı?
Çok konforlu.
Normal jöleyi de kullanabilir değil mi?
Evet.
Jöle, sprey, her şeyi kullanabilir.
Bütün kozmetikleri kullanabilir.
Vallahi bak bayağı güzel saça.
Abi çok iyi, güzel oldu ya.
Evet, yumuşacık bir saç.
Bak mis.
Evet.
Ben de bir 5-6 sene sonra belki ben <laughs> yani gidiş onu gösteriyor.
Sen peki kaç yıldır saçsızdın ya da
28 yaşında da.
20'li yaşlardan beri
Mikrofon.
döküldü mü? 20'li yaşlarda döküldü.
evet, zamanla seyrekleşmeye başladı.
Bak şu anda daha bakımı olmadı, daha kesimi olmadı.
20'den
Evet.
Ona rağmen bak çok doğal abi.
Hiç abi sen buradan hemen vın. Hiç verme peruğu geri. Ay peruk diyorum, protezi.
Protez. Başka ekleyeceğimiz şeyler var mı?
Yok, hayır. Yani düzeltilmesi gerekiyor.
Çok pahalı bir sistem mi peki?
Onun dışında hayır, herhangi bir teknolojiyi satın almak gibi. Yani bir cep telefonu almak gibi.
Hı hı.
Hani fiyat vermek istemiyorum çünkü hoş olmuyor.
Tamam.
Herhangi bir, yani bir cep telefonu, bir tablet alır gibi bir fiyat yani.
Senin saça bittim. Böyle bir şey yok.
Ya sen arkadan baksana onun saçına bir. Arkadan bak enseye falan.
Baksana abi arkasının önüne adam Burak Özçivit gibi saçı var Kur'an
Evet.
<laughs>
çarpsın. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Şöyle saçım olsun 10 milyon borcum olsun. <laughs> Çalışır çalışır öderim.
Abi çok çok iyi saç canım. Çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Harikasınız.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sana da hayırlı olsun. Kardeşim teşekkür ediyoruz. Senin de eline sağlık.